4. Sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi Ders Kitabı Cevapları Anka Kuşu Yayınevi sayfa 66 ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 4. Sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi Ders Kitabı sayfa 66 cevapları Anka Yayınevi. Aşağıdaki hadislerde ve cümlelerde boş bırakılan yerlere akraba, ahlak, komşuların, salih amel, dostların, iman, arkadaşların kelimelerine uygun şekilde yerleştiriniz. Cevap: 1. Müminlerin iman bakımından en mükemmeli, ahlakı en güzel olandır. 2. Akraba ile ilişkisini kesen cennete giremez. 3. Allah katında arkadaşların en hayırlısı, arkadaşına karşı hayırlı davranandır. Allah katında komşuların en hayırlısı ise komşusuna karşı hayırlı davranandır. 4. Ahlak bir toplum içinde kişilerin benimsedikleri ve kendilerine uymakla yükümlü gördükleri davranış biçimleri ve kurallarına denir. 5. İslamiyet'te Allah'ın C.C. rızası gözetilerek yapılan, kişiye ve topluma faydalı olan her türlü güzel davranış, salih amel olarak nitelendirilir. İnsanlarla iyi ilişkiler kurabilmek için nelere dikkat etmeliyiz? Aşağıdaki şemaya örnekler yazınız. İnsanlarla iyi ilişkiler kurmak için, cevap, güzel sözlü olmalıyız. Adaletli olmalıyız. Sözümüzü tutmalıyız. Kötülüklerden uzak durmalıyız. Kötü sözleri kullanmamalıyız. Doğru sözlü olmalıyız. Empati yapmalıyız. Sevgi ve saygı içerisinde olmalıyız. 4. Sınıf Anka Yayınevi Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi Ders Kitabı sayfa 66 cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.